Vay vay vay, kimler geliyormuş efendim? Mezza şu anda dünya birincisi değil mi? Abi inanılmaz. Dur bakalım oğlum, sıralamaya bakayım ya. Adam abi şu an için tüm zamanları bırak ama şu anda dünyada 121 bin kupa ve yerelde birinci bir Türk kendisi. Ses abi diyor. Mezza ile birlikte sese de katılalım abi. Bu videomuzda dünya birincisine helping carry, artık ne derseniz. Keyifli bir video gameplay sizlerle birlikte olacak. Like'larınızı atın, başlıyoruz. Arkadaşlar şu anda Dünya 1 Mezza ile birlikte an itibariyle ilk maçımıza giriş yaptık. Ben de tabii ki bir Dünya 1 varsa yanımda tüm zamanlar birincisi olarak Spike'da da <laughs> almak istedim. Ama artık bu rekorum da gitti benim ya. Mezza nasıl gidiyor kupa kasma işleri kral?
İyi gidiyor abi.
Yani günde ne kadar oynamana tekabül ediyor şu an 121 bin kupa yapman?
18 saat.
18.
18. Evet.
Aman Allah tövbe. <laughs> Ne demek ya? Yani uyumuyorsun gibi bir şey o zaman şu anda gerçekten.
Evet.
Maçlar peki zorluyor mu hiç seni? Yani genelde win oranın ne?
Yok abi.
100 maçta.
95.
Yani 100 maçta 95 win. Helal be.
Atacağım sana abi.
Ha, güzel oldu. Bu Jackie Mackie olunca illa maç uzuyor ya. Ona yapacak hiçbir şey yok. Tamam, güzel bir şekilde Jackie eridi. Top sende. Attım Money'i.
Attım.
Tertemiz hocam. Güzel bir win daha geldi. Arkadaşlar yani çatır çatır gidiyoruz. 7'de 3 yapmışız. Karakter değiştirebilirim bence. Farklı farklı karakterler de görün. Hadi bakalım Rico'yla. Rakip orada. Of, temiz yedi. Çok güzel. O da gitti. Bu da gitti. Atarsın reis. Yapıştır onu. İşte bu. Böyle bir atsam abi değiyorum insanlara.
Girdi.
Çok da güzel girdi abi. Tertemiz bir win. Vallahi yardırıyoruz. O zaman sana günün sorusu geliyor. Hazırsan. <laughs> Sana bu kupa kasmada adam bulma konusunda zorluk yaşıyor musun? Kim yardım ediyor?
Abi kulübümde 4 tane adam var. Onlar tek yardım ediyor. Başka kimseye kasmıyor. Ama bazıları gelmedi mi? Birkaç daha kaldığında birilerini çağırıyor.
Yani 4 tane adamla kasıyorsun ya. Şaka gibi gerçekten. Dünya bir 4 kişiyle olunabiliyor. O zaman kimse bahane bulmasın abi, benim çevrem yok bilmem ne. Abi 3-4 tane sağlam arkadaşım varsa yapabiliyorsun yani bunu. Çok temiz bir win abi. Yani 4 kişi, bunlara da helal olsun yani. Teşekkür ediyoruz yani, en azından bir Türk'ü bu şekilde yine ve yeniden dünyada sıralamada görmemizi sağlıyorlar. Vallahi Mezza her maç istisnasız bir tane altın kostüm çekiyorsun kral yani. Bu nedir böyle ya?
Var abi 8 tane.
Gerçekten inanılmaz. Seninle bir röportaj yapmamız şart yani. <laughs> Yorumlarda arkadaşlar sorularınızı kesinlikle yazın. Mezza ile ilerleyen zamanda bir tane röportaj videosu tarzı bir şey gelebilir. Onu da kaçırmayın. Bildirimleri açın, abone olun.
Açacağım abi, ultiyle atarsın.
At abi.
Bu kadar. Easy peasy. Daryl deyince biz. Bizim de işte Cupcake Daryl'ımız falan var öyle yani. Çok da havalı değil yani. <laughs>
Attım.
Yes sir. Oğlum maçlar harbiden 30 saniye 40 saniye çatır çatır be. Ben bu soruyu sormadan edemeyeceğim. Normalde röportajda sorardım da. Bu sezon için senin hedefin ne ya Mezza? Ne yapmayı düşünüyorsun?
Abi 160 bin ya da 170 bin.
160 ya da 170. Dünya, Türkiye'de tüm zamanlar üçüncüsü mü dördüncüsü mü ne oluyorsun o zaman herhalde?
Dördüncü oluyorum.
Dördüncü oluyorsun. Zaten dünyada da mı 4 oluyorsun o durumda? 170 bin yaparsan.
Yok. 170 bin yaparsam doğru dünyada da 4 oluyorum.
Abi şaka gibi ya. Türkler o kadar domine etmiş ki şu an lider'ı. Hani adam Türkiye'de dördüncü oluyor, dünyada 4 oluyor falan.
Hesapladım ben. 20 gün var, her gün 2000 kupa kastım, şu ana 160 oluyor yani şu ana kadar.
2000 kupa kasıyor musun peki şu anda? O nasıl attı ya?
Şu ana kadar her gün 5000 kupa kastım.
Hadi bize bir hiper şov yap o zaman Mezza. Yakaladın onları. Hop. Orada ultili hiperli bir şey var. Birimiz bence intihar edelim şu anda.
Bir şey yapamadım.
Gayet güzel. Oğlum biz bu işe geçen pazartesi mi başladık? Hank'cim yemezler. Mezza YouTube işleri nasıl gidiyor?
İyi gidiyor abi. 200 bin abone oldum.
200 bin abone oldum. Peki bu dünya bir kasmanın sana artısı oluyor mu şu anda YouTube'da?
Evet, yayın açınca bayağı kişi izliyor, abone artıyor.
Kaç kişi peki lan gelme top. Kaç kişi izliyor yayın açınca?
Bir kere açtım, 700'e kadar çıktı yani anda.
700'e kadar. Dikey yayın mıydı, yatay yayın mıydı?
Yatay.
Yatayda 700. Bir şey diyeyim mi? Short kanalı için çok güzel bir sayı biliyor musun o? Uzun video atma sıklığın ne senin?
Bir haftada bir.
Haftada bir mesela yani evet. Ama short'u mesela her gün mü atıyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet ama şu anda kastım için her gün atmıyorum.
Ya short'lu içerik bulmak çok zor değil değil mi?
Evet.
Herhangi bir gameplay otur at güzel bir maçsa izleniyor yani. Güzel bir müzikle. Şu anda dünya ikincisi olan Cedric bir Türk değil mi?
Evet.
Ama sanki Türklerle hiç bir araya gelmemiş birisi ya. Ben mi hiç denk gelmedim? Ya da 3v3 mü oynamıyordu bu adam, ben bilmiyorum.
3'e 3 oynuyor ama hiç Türklerle oynadığını görmedim.
Bunu da attık abi. Tertemiz, easy peasy bazışık yılını böyle bir yad etmiş olduk. Sürekli arkadaşlar farklı karakterler görüyorsunuz. Seyir zevki yüksek olsun diye yapıyoruz bunu. Yıldız oyuncu daha. Devam hocam. Karan'ın ultisiyle birlikte güzel bir çekiş geliyor şöyle midden abi. Üçünü de yakaladım mı? Tam olarak düşündüğüm şey oldu ve yat aşağı diyoruz. Hayalimi gerçekleştirebilmek kadar güzel bir şey yok şu oyunda. Hiperimi bile açmışım. Şöyle bir ulti hiper. Bir üçlü daha. Kardeşim like atanlara gelsin bu maç.
Kod SRN. Bu arada kod SRN'yi desteklemeyi unutmayın.
Mezza, yani alışverişlerinde SRN kodunu destekliyor musun?
Evet.
Adamsın ya. Arkadaşlar sizler de lütfen alışverişlerde desteklemeyi unutmayın. Böyle güzel videolar çekebiliyoruz. O zaman motive oluyorum. Biraz gözümüz gönlümüz açılsın dedim abi. Şöyle eş ile birlikte güzel bir bedel. Bunu attık ya.
Büyük AFK karşıdaki.
Yattı aşağı. Bu adam niye AFK ya? Aa, böyle maç mı olur abi? AFK adamı izletmeyeceğim size arkadaşlar. Bir sonraki maça geçelim. Kardeş şöyle bir tankın da tadını çıkaralım arkadaşlar. Meta karakter dedik. Eş dedik. Bedelini ödetelim. Yine mi bir AFK var oğlum, bak çıldırtmayın adamı. Ha? Güzel bir killimiz geldi. Yeter daha. Al sana bir ulti. Bunları ben patlatayım. Bana doğru gelebilir. Çok temiz, çok profesyonel ve easy bir winke. Oğlum bunun hiperi ne ya böyle, bak onu öldürür o. Ölmedi lan.
Ölmedi. Ulti bastı.
Can mı doldurdu o?
Evet.
Çok güzel bir win. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna yakışır şekilde bir Mortis gameplay ile birlikte bu işi bitirelim diyorum. Hadi bakalım. O zaman kardeşim Mortis'ke gel bakalım. Güçlü vuruşunu bir harcasın. Tamam, güzel.
Öldürdüm Mortis'i.
Güzel bir golümüz daha geldi. Kardeşim bir hiper açana kadar inşallah dayanırsınız rakip. Yani bu kadar hızlı elenmeyin. Birazcık oynamak istiyor. Bu da güzel. Allah. Bizimki <laughs> patlayacak gibi.
Girdi.
<laughs> İşte birlikte bu sefer atarız gibi. Aksın var mı? Ah! Bro'nun da aksi yokmuş var ya. Mermim kalmadı atabilecek.
Girdi.
Çok iyi de.
Öldüm ben. Hiper basacak. Olmadı.
Almıyordu, olamıyordu. Duvara doğru bir deşimiz de geldi abi. Neyse ya, Mortis abi daha fazla oynamak istemiyorum. Ne yapayım <laughs> yani, adamlar böyle bir adam. Çok da bir şey yapmaya gerek yok. Arkadaşlar Mezza ile birlikte Dünya 1 ile birlikte güzel bir gameplay serisi seyretmiş oldunuz. Bence merak ettiğiniz bir adamdı. Neler yapıyor vesaire gibi. Rakiplerini görmüş oldunuz. An itibariyle TR'de kendisi birinci, dünyada birinci. Hedefini de öğrendik. Hedefinde başarılar diliyorum Mezza. Var mı video diyeceğim bir şey?
Yok abi.
O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.